Yazın ferah ferah, en doğalından, en lezzetlisinden, hepsi mevsiminde kaldırılmış mis gibi ev yapımı limonata içmek isterseniz portakallı ve limonlu, bu videoyu iyi izleyin lütfen ve mutlaka kaydedin. Her torbaya portakalın büyüklüğüne göre 2 ya da 2,5 portakal, bir tane de bütün limon ekliyorum. Bu şekilde dilimleyerek kaldırıyorum. Daha sonra hepsini dondurucuya kaldıracağım poşetleyip ve yazın mis gibi sıcaklarda tertemiz ferah ferah limonatamızı yapacağız ve içeceğiz. Ben yıllardır bu şekilde yaparım. Tertemiz, ne içtiğimizi biliyoruz. Herhangi bir katkı maddesi yok yaptığımız limonataların içinde. Hemen şöyle göstermek istiyorum size. Kilitli torbam. Doğradığım ikişer portakal ya da 2,5 portakal, bir limonu poşetlere kaldırıyorum. Şuradan biraz portakal aldım. Çünkü ona tekrar ekleme yaparım. Bu kestiklerimin portakalları birazcık ufaktı. Bu şekilde. Şuna biraz daha ekleme yapalım. Diğer paketleyeceğimiz gruba. Evet. İnanın çok lezzetli oluyor. Çocuklarınıza, ailenize en doğalından, en sağlıklısından yedirmeyi hepimiz istiyoruz. Eminim sizler de çok bu konularda özenli davranıyorsunuz. O nedenle yazın özellikle sıcaklar bastırdığında çocuklarınız, aile bireyleriniz ferah ferah bir şeyler içmek istediğinde o asitli, sağlıksız içeceklere yönelmesinler. Buna müsaade etmeyin. Şu an hazır hala bolca varken lütfen bol bol paketleyip dondurucunuza kaldırın. Ve bu şekilde yazın ailenize, evlatlarınıza güzel güzel tertemiz meyve sularını yapıp içirin. Az önce kestiklerimiz poşetlendi. Burada dondurucuya gitmek üzere bekliyorlar. Şimdi benim daha önceden yapmış olduğum, dondurucuya atmış olduğum bu malzemelerle bir limonata yapalım. Nasıl yapıldığını siz de görün.
Yarısını, benim çok büyük değil blenderımın haznesi. O yüzden yarısını aldım. Yarısı duruyor. Şimdi bir su bardağının yarısı kadarını bu harca ekleyeceğim. Bu malzemeye ekleyeceğim. Şeker aslında tamamen damak tadınızla alakalı bir şey. Ben çok fazla tatlı sevmediğim için o nedenle şekerini biraz az tutacağım. Şöyle bir açalım. Sürekli çalıştırmıyoruz. Donuk malzeme olduğu için, buzlu olduğu için lütfen siz de azar azar, yavaş yavaş parçalar halinde çalıştırın. Aç kapa şeklinde. Evet, yeteri kadar incelmiş. Püre haline gelecek. Şu an o kıvamda malzememiz. Burada temiz içme suyu var. Böyle bir kaba püre haline getirdiğiniz portakal ve limonları bu şekilde atın lütfen içine. Aromasını bırakmasını sağlayacağız. Şöyle bir karıştıralım. Biraz bekleyecek zaten bu malzeme suyun içinde. Şimdi diğer kalan yarısını da ekliyorum. Buzlu. Henüz buzlu. Çok erimesine müsaade etmeyin zaten limonata yapacağınız zaman. Şöyle bir 10 dakika dışarıda dursa yeterli gelecektir. Şekerin kalan kısmını da bu malzemeye ekliyorum. Güzelce püre haline geldi. Çırpıcımın haznesi biraz ufak olduğu için, meyveler de donuk oldukları için ikinci parti birazcık zorladı. O yüzden böldüm ben de. Böyle bakın püre kıvamına geldi. Bu şekilde püre yapıp da aslında saklayabilirsiniz. Yapacağınız pastalarda, tatlılarda, keklerde inanılmaz hoş aroma verecektir. Tatlılarınıza, muhallebilere çok güzel yakışacaktır. Şu an koku muhteşem zaten. Hani sadece çırpmakla bile inanılmaz güzel bir koku sardı mutfağımı. Şimdi bu şekilde suda bir miktar, yani bir 15-20 dakika bekleteceğiz.
İyice aromasını suya salacak. Daha sonra süzeceğiz. Evet, yaklaşık bir 25-30 dakika kadar dinlendirdim. Şimdi ilk süzmemi yapıyorum. Şu şekilde bir süzgeç kullanıyorum ben. Bu arada şunu da belirtmem lazım ki tabii ki sadece yaz için değil, şu anda Ramazan'da da özellikle asitli içeceklerden, hazır meyve sularından uzak durmakta fayda var. Zaten içinde yaşadığımız zamanda, şartlarda bağışıklığımızı çökertecek bir sürü etken mevcut yaşamın içinde. O nedenle daha sağlıklı yiyecek ve içeceklere yönelmemizde fayda var diye düşünüyorum. Şu anda da çok güzel içebilirsiniz. Ama yazın daha büyük kolaylık olacaktır. Hazır elinizin altındaki meyve suyu poşetleriniz güzel güzel yapılıp sevdikleriniz, evlatlarınız, aileniz için hazır bekleyecek. Şunu da söylemek isterim ki ben bu süzdükten sonra kalacak olan posayı da atmayacağım. Yapacağımız keklerde, kurabiyelerde ya da ne bileyim muhallebilerde kullanılabileceğini düşünüyorum. Bunu da asla atmayacağım. Birazcık sulandırıp iyice püre haline getireceğim. İri parçalar var çünkü hala içinde. Onu da dondurucuya temiz bir kilitli poşet içinde kaldırıp iyice püre haline getirdikten sonra dondurucuya kaldıracağım. Kek, kurabiye ya da tatlılarda, pastalarda kullanmak üzere muhafaza edeceğim. Evet, güzelce süzdürdüm şu anda. Biz galiba bu şekilde de içebiliriz. Şöyle bir bakayım. Zaten süzdüm. Yok, gayet güzel. Şimdi yeteri kadar tadına bakacağım. Sulandırmasını yapacağım. Ondan sonra sürahimizi alacağım. Kalan süzdüğüm posayı da 2 yemek kaşığı şeker, birazcık da şöyle yarım çay bardağı kadar su ekledim. İyice çırptım. Tamamen püre haline geldi. Bunları da şöyle kilitli poşetlere kaldırıyorum. Daha sonra tatlılarda, istediğiniz malzemelerde kullanmak üzere dondurucuda sırasını bekleyecek. Afiyetle tüketebilmemiz için. Limonatam da muhteşem oldu. O kadar güzel bir koku var ki şu anda mutfağımda. Tarif edemem. O kokuyu almanız lazım. Mükemmel kokuyor. Şunu da güzelce sıyırayım. Hemen limonatamı servis edeceğim.
Şöyle şöyle silelim. İşte. Buyurun. Bu sepet komple dolu. Burada da var. Bunlar şimdi dondurucuya gidip yerleşecekler. Bu da aynı şekilde. Şimdi size harika limonatamı göstermek istiyorum. Rengi çok güzel. Size ancak rengini gösterebiliyorum. O kadar güzel bir kokusu var ki anlatamam. Yapacak, deneyecek olanlara afiyet olsun.